Evrim abi merhaba.
Merhaba Aybikeciğim.
Bugün 10. Köy'de kamera arkasında ben varım. Soruları ben soruyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Çok büyük bir yangın gündemiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Seferihisar ve aslında bütün İzmir, Türkiye'nin pek çok yerinde yangınlarla mücadele ediyoruz. Seferihisar'da günler süren büyük bir orman yangını yaşadık. Ardından Çeşme, Ödemiş, Buca, Gaziemir, Bornova, Foça, İzmir'in dört bir tarafından alevler yükseldi.
Maalesef.
Tüm Türkiye'den hem yangınla mücadele ekipleri geldi hem de pek çok destek yağdı. Bu konudaki görüşlerini merak ediyorum senin. Sen alanda benimle birlikte tüm süreci takip ettin.
Benim aynı bölgede 5. ya da 6. Yangın haberine gidişim. Hemen hemen her seferinde aynı yerler yanıyor. Bu sefer farklı olarak daha öncekilere göre çok daha sert bir rüzgar vardı. Yani hakikaten insanın ayakta durmakta zorlandığı bir rüzgar vardı. Ekipler yani acayip özveriyle çalıştılar gözümüzün önünde. AFAD ekipleri olsun, gönüllü kuruluşlar olsun, Kızılay olsun, hepsi. Özellikle ama yani burada bir parantez açmak istiyorum hakikaten Seferihisar Belediyesi. Yani her türlü koordinasyonu sağlayan, alanda çalışan insanların bütün ihtiyaçlarını gideren ve aynı zamanda da birebir destek olan iyi organize olmuş bir Seferihisar Belediyesi vardı. Bunu niye söylüyorum? Dönem dönem belediyeyi eleştiriyoruz. Hantal yapısından bahsediyoruz. Yol yapmadı diyoruz. İşte sinek ilaçlamadı diyoruz gibi temel yapması gereken faaliyetleri aksattığı konusunda eleştiride bulunuyoruz. Ama birebir sen de ben de orada yaşadık ki bir kriz anında ben açıkçası Seferihisar Belediyesi'ne güvendim. Yani Seferihisar Belediyesi'nin bir kriz anında çabuk aksiyon alabildiğini, anında müdahale edebildiğini gördüm. Biz oradan ayrılmadık desem yeridir. Aynı şekilde biz ara ara evimize geldik gittik ama İsmail Yetişkin, Gökhan Pehlivan, diğer belediye çalışanı, sosyal işler, belediyenin sosyal işleri falan bir dakika bile alandan ayrılmadılar. Bunu net bir şekilde gördük. Bu büyük bir afet. Büyük bir afet. Yani hakikaten oturdukları yerden yorum yapanlar oldu biliyorsun haberlerin altına. Hala söndürülemedi mi? İşte beceriksizsiniz falan gibi. Yani keşke alanda olsalardı da o özverili çalışmayı görselerdi. O rüzgarda yine de yani insan olarak söylüyorum tek bir can kaybının olmaması, insanların evlerinin tahliye edilmesi çok büyük bir başarı.
Bunlar işin çalışan kısımları. Muhtemelen soruların arasında vardır diye tahmin ediyorum. Bir de sosyal medyadan olsun veya oraya alana gelerek şov yapanlar vardı. Var mı bununla ilgili soru?
Evet, hemen arkasından.
O zaman varsa ben devam etmiyorum. Tekrar orada özverili bir şekilde mesai gözetmek için çalışan bütün herkese, gönüllü kuruluşlara, AFAD'a, Seferihisar Belediyesi'ne, hepsine çok diğer ilçe belediyelerinden, il belediyelerinden gelen herkese ben Seferihisarlı olarak çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yapılabilecek en iyi şekli buydu. Kilometre kareden fazla alan yanmış, bu mu başarı? Evet, gerçekten bu başarı. Alanda olsaydınız bunun 3 katı da yanabilirdi. 3 katı, o rüzgarda 3 katı da yanabilirdi. Yine de bence yani yapılabilecek en iyi çalışma yapıldı. Bu arada Seferihisar Kaymakamı'nı da unutmayalım. O da aynı şekilde alanda her dakika oradan ayrılmadı ve koşturdu. Onun da hakkını teslim etmek lazım.
Evet, Kaymakam Bey ilk andan beri oradaydı. Sayın Mehmet Şerif Olcaş. İzmir Valimiz Elvan sürekli olarak bölgedeydi. Tarım Orman Bakanımız bölgedeydi. Seferihisar Belediyesi sürekli olarak etrafta diğer yerlerden gelen yardım ekiplerine, STK'lara, gönüllü kuruluşlara koordine etmeye çalıştı. Aynı şekilde AFAD, Kızılay çok ciddi şekilde sahadaydı. Emniyet Teşkilatı TOMA'larla oradaydı. Jandarma Teşkilatı gerek yönlendirmeler gerekse hava araçlarıyla alandaydı. Topyekün bir mücadele söz konusuydu. O yüzden bir kere daha ben de teşekkür etmek istiyorum. Seferihisar Belediye çalışanlarına da aynı şekilde. Dün belediye meclis toplantısında Başkan Vekili Gökhan Pehlivan bununla ilgili meclis üyelerine bir çağrı da yaptı. Tüm meclis hep birlikte ayakta alkışladılar belediye çalışanlarını.
Sonuna kadar hak ediyorlar. Yani çok böyle ben de duygulandım gördüğümde. Bazen böyle olur çünkü. Yani işin başındaki insanlara affedilir şeyler, başarı, başarısızlık. Ama bu anlamda Gökhan Pehlivan'ın orada hakikaten isimsiz kahramanları alkışlatması. Çünkü gözümüzle gördük ve yaşadık. Ben de hem çok duygulandım hem de çok gururlandım. Hepsinden Allah razı olsun.
Evet. Hemen arkasından vekil ve siyasi ziyaretlerini sormak istiyorum sana. Pek çok ziyaret oldu. Bu sürede Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda İzmir Milletvekili Murat Bakan, yine İzmir Milletvekillerinden Ednan Arslan, Şenol Aslanoğlu, İzmir Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ziyaret etti. AK Parti'den Mahmut Atilla Kaya sahadaydı, çalışmaları takip etti. Senin bununla ilgili izlenimlerini merak ediyorum.
Yani beraber gözlemledik ve izledik. Ben oraya gelen bir vekilden, bir belediye başkanından Belli şeyler beklerim Aybike. Yani eksikleri gidermek için orada telefon, yani bir genel başkan yardımcısı aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili oraya geliyorsa bana yanan yer bulun, oradan video paylaşayım, Sözcü'ye bağlanayım, Halk TV'ye bağlanayım diye şov yapmak yerine oradaki eksikleri tespit edip genel merkezini, genel başkanını bilgilendirip çevre il, ilçe belediye başkanlarını araması gerekirdi. Çünkü orada gerçekten gıda olsun, su olsun, ekipman olsun bir sürü ihtiyaç doğdu. Biz bunları birebir yaşadık. Ama ben sabahtan beri buradaydım, az önce yanan bir yerdeydik falan deyip herhangi bir televizyon kanalına bağlanmanın bize hiçbir faydası yok. Bir defa bunu söylemek lazım. Buna birebir yaşadık. Ben isterdim ki vekil orada telefonunu kaldırsın, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı arasın, Muğla'yı arasın, Denizli'yi arasın, Aydın'ı arasın, birilerini arasın. Bu aynı zamanda diğer iktidar partisinin gelen milletvekili için de geçerli. Yani geldiler, bazı fotoğraflar verdiler, bazı videolar verdiler, röportajlar verdiler. Kendilerine yanan yer buldular, çekim yaptılar. Çaylarını içtiler, kahvelerini içtiler. AFAD'ın kurduğu koordinasyon merkezinde biraz vakit geçirip ondan sonra çekip gittiler. Yani ne faydası oldu Seferihisar'a? Bir vekilin gelmesinin, iktidar partisinin vekilinin gelmesi ya da ana muhalefet partisinin vekilinin gelmesinin ne faydası oldu? Birebir yaşadık, hiçbir faydası olmadı. Kendi reklamlarını, kendi şovlarını yaptılar, ilgileniyormuş gibi davranıp gittiler. Çünkü kamerayı açıp gözümüzün önünde televizyon kanallarına bağlanıp duygusal konuşmalar yaptıktan, kapattıktan sonra 2 dakika sonra halk ağzıyla söyleyeyim makara yapmaya başladılar orada. Yani hiçbir şekilde olayın ciddiyetinin falan da farkında değillerdi. O yüzden gelmeseler daha iyiydi yani.
Evet.
Hani daha da fazla bir şeyler söyle dersen söylerim ama bence yeterli. Bence halk anlamıştır. Zaten orada insanlar da gözüyle gördü. İşte o yüzden zaten Seferihisar Kaymakamına, Seferihisar Belediye Başkanı'na, Seferihisar Belediye Başkan Yardımcısına vatandaşın derdini anlatması, telefonlarının susmamasının sebebi o. Gerçekten gelmeseler daha iyiydi. Çünkü bir de oraya gelip insanların yani vaktini çaldılar boşu boşuna. Ben net bir şekilde bunu söyleyebilirim yani.
Evet, bunun arkasından yangın söndürülünce bir de yerelde bir açıklamalar üzerinden tartışma başladı.
Evet.
Yerel siyasiler birbirleriyle yazılı basın açıklamaları üzerinden bir polemiğe girdiler. Önce Cumhuriyet Halk Partisi Seferihisar İlçe Başkanı Rahmi Tezel Çınar bir eleştiride bulundu AK Parti'ye. Abi siz sahiden neredeydiniz diye seslendi.
Hı
Bunun üzerine AK Parti Seferihisar İlçe Başkanı Serdar Kısa ağır bir cevap verdi.
hı.
Arkasından Anahtar Parti İlçe Başkanı Ümit Avcı Hacivat Karagöz benzetmesi yaptı. Zaman icraat zamanı, tartışmaları kenara bırakın, icraat görelim dedi. Bunun üzerine Zafer Partisi İlçe Başkanı Mustafa Aydın da icraat zamanı tartışma değil diyerek sağduyuya davet ediyorum dedi.
Hı hı.
Sen bunlarla ilgili değerlendirmeni bizimle paylaş abi.
Zafer Partisi İlçe Başkanı ve Anahtar Partisi İlçe Başkanı'na katılıyorum.
Böyle bir dönemde siyasi rant elde etme peşinde koşmayı doğru bulmuyorum. Dediğim gibi alandaydık. Başından sonuna kadar alandaydık. O yüzden konuya çok hakimiz. Yani bir ilçe başkanı oraya geldi, ne işe yaradı? Bir ilçe başkanı oraya niye gelmedi? Hani bunun tartışması yapılabilir, evet yapılabilir ama yani sormak lazım şimdi. Benim hani bildiğim kadarıyla söylüyorum. Serdar Kısak'ın AK Parti ilçe başkanı kızıyla alakalı, yani kızının bir galiba evlilikle alakalı bir durum. Tam emin değilim, teyit etmedim. O yüzden şehir dışında oldu ama yönetim kurulunu yönlendirdiği, Ümit Cingöz'ü yönlendirdiğini biliyorum. Öbür taraftan da yani Rami Tezel Çınar da geldi. Bak kendisi de arkadaşımdır, severim ama hani geldin orada ne yaptın? Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi ilk başta muhtemelen olayın ciddiyetini kavramadı. Çok az ekipman ve şey geldi. Sonradan geldi. Sen ilçe başkanı olarak orada kaldır telefonu, ara il başkanlarını, ilçe başkanlarını, belediye başkanlarını destek al. Bak demin milletvekilleri için de söyledim. Yani orada bulunmanızın bir amacı olmuş. Yani Rahmet Ezel Çınar alanda bulunmasaydı yangın sönmeyecek miydi? Ya da Serdar Kısa gelseydi daha çabuk mu sönecekti bu yangın? Şimdi orada gerçekten belediye personelinin, devlet görevlilerinin, AFAD'ın, polisin, jandarmanın çok ciddi bir... Ya orası can pazarıydı. Cehennemdi. Evlerinden tahliye edilen insanların bile transferi, sağlıklı bölgelere götürmeleri, onlara yemek verilmeleri, bunlar şeydi yani gerçekten gözümüzün önünde yaşanılan şeyler. Benzin istasyonunun dibine kadar geldi yangın ve o benzin istasyonu patlasaydı, bir şekilde müdahale edilmeseydi belki bugün Ürkmez diye bir yer yoktu.
Evet.
Şimdi böyle bir durumda gözümüzün önünde de kimin ne yaptığını gördük. Belediye başkanı, başkan yardımcısı, kaymakam gelince oraya yığılanları da gördük. Gerçekten sahada adam akıllı çalışanları da gördük. İzmir Valisi, Tarım Bakanı gelince bir anda AFAD Koordinasyon Merkezi'nin kalabalıklığını da gördük. Sonra onlar gittikten sonra makara yapan insanlar. Ama bu diğer canı gönülden çalışan, canını ortaya koyan insanların üzerine gölge etmemeli. O yüzden de burada siyasi bir tartışmaya gerek yoktu. O yüzden söylüyorum. İkisini de eleştirmek adına söylüyorum. Ne Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı oraya geldi diye ekstra bir şey oldu, bir çalışma oldu ve orası söndü. Ne de Serdar Kısa gelmedi diye yangın uzun sürdü. İkisinin de olmasıyla olmamasının hiçbir farkı yoktu. Orada olmak demek işte milletvekili Murat Bakan'ın olması gibi, Mahmut Atilla Kaya'nın olması gibi olmak değil.
Hı hı.
Olmak gerçekten orada Seferihisar Kaymakamı gibi, Seferihisar Belediye Başkanı gibi, başkan yardımcısı gibi, oraya gelen gönüllüler gibi, gece evine gitmeyip hala oradaki insanlara su taşıyan, yemek taşıyan insanların özverisiyle olur.
Yoksa gelmişsiniz, gelmemişsiniz, yani oraya da bir görüntü vermişsiniz falan değil. Bu bir şey, felaket ve insanların ihtiyaçları var. Gelirken yanında yarım kamyon olsun bir şey getirebilirdi insanlar. Beni arayan insanlar oldu, ne yapabiliriz diye. Gücünüz oranında işte ayrandır, sudur alın, belediyenin kültür merkezine bırakın. Buraya gelmenizin bir anlamı yok. Hani sağlıkçı değilseniz, bu konudan anlamıyorsanız gelmenizin bir anlamı yok. Biz de gazeteci olarak sadece gazetecilik mi yaptık abi ki orada? İnsanları taşıdık, erzak verdik. Yani orada biz görevimizi yaptıktan sonra bir sürü şey yaptık. Şov da yapmadık. Kameraların önünde ağlamadık, sızlamadık, olayı dramatize etmeye çalışmadık. Gerçekten yapmamız gerekeni yaptık. O yüzden şimdi bu şov peşinde koşanları herkes zaten gördü, hala da konuşuyor. O yüzden dediğim gibi yani bu tartışma çok, çok saçma sapan bir tartışma. O yüzden Ümit Avcı ve Zafer Partisi İlçe Başkanı Mustafa Bey'in dediklerine katılıyorum. Diğer iki beyefendiyi de gerçekten kınıyorum böyle bir durumda siyasi rant peşinde koşmaktan dolayı.
Ben özellikle bir konunun üstüne müsaadenle basmak istiyorum.
Tabii ki.
Başkanların girdiği tartışma şöyle dursun. Ben hepsinin ekiplerinin sahada olduğunu bizzat gördüm. AK Parti'nin ekipleri sahadaydı.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları her zaman sahadaydı. Bunun yanında Ülkü Ocakları, Milliyetçi Hareket Partisi, Anahtar Parti, onların özellikle Orhanlı'da hem yangına müdahale noktasında hem de insanların ihtiyaçlarını giderme noktasında sahada olduklarını bizzat ben gözlerimle gördüm ve takip ettim.
Ülke ocakları vardı. Aynen. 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 Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu siyaset üstü bir durum. Bunu siyaseti bulaştırmadan değerlendirip artık bundan sonraki süreçte koordine olarak el birliğiyle Seferihisar'ın bir daha benzer bir afet yaşamaması için ne yapabilirizin aklı selimle tartışılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bununla birlikte yangın gündemi evet bitmez ama ara verip bir de İzmir'in çok önemli bir konusu var ki o da İzbeton'un soruşturması kapsamında Tunç Soyer, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ve beraberindeki 157 kişiyle ilgili gözaltı kararı çıkmıştı.
Hı hı.
Bunların 119'u tutuklanma istemiyle savcılığa sevk edildi.
Hı hı. Hı hı.
Büyükşehir iştiraklerinde çok şu anda ciddi bir yolsuzluk soruşturması yürütülüyor. İzbeton soruşturması ise bunların en majör olanlarından bir tanesi. Bununla ilgili sen neler düşünüyorsun? Sendeki bilgiler ne?
99 kişi, önce sayıyı düzelteyim. 99 kişi tutuklanma talebiyle sevk edildi. Şu anda zaten İzmir Adliyesi'nde mahkeme sürüyor. Muhtemelen Tunç Soyer, İl Başkanı, Heval Kaya gibi isimlerin tutukluluğun devam etmesi bekleniyor. Yani hukukçulardan aldığımız şey böyle, bilgi böyle. 2021 yılından Başlayan bir hikaye bu deprem sonrası. Seferihisar depremi, Bayraklı'nın yıkılması. Ucuz konut yapıp hem depremzedelere hem de İzmir halkına vereceğim böyle bir proje olarak başladı. Sonrasında hatırladığım kadarıyla Ulaştırma Bakanlığı binaları kontrol ettiğinde binalara depreme dayanıklı olmadığını, yapıların hasarlı olduğunu tespit etti ve devam ettirmedi. Sonrasında bağımsız bir kuruluş çağrıldı. O bağımsız kuruluş da yine aynı raporu verdi. İnsanlar ödemeye devam ettiler paralarını. Birçoğu ödemesini bitirdi ama hala evlerini alamadılar. Zaten burada abesle iştigal olan bir kamu kuruluşunun dışarıdan bir kooperatif denilerek dışarıdan birinden hizmet alması ve o kişinin de önce İzmir İl Başkanı olması, İzmir medyasının yazması ve bunu gündeme getirmesinden sonra bir yakının üzerine başka bir kooperatif şirket kurup devretmesi hikayesi. 2021 yılından beri incelenen bir dosyaymış, bilgim bu. 52 bin kişi dinlenilmiş. Şu anda şeye yansıdı. Yani ama bizi tabii şu anlamda ilgilendiriyor. 10 sene Seferihisar Belediye Başkanlığı, 5 senede İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış bir insanın ve ekibinin bunları yaşıyor olması. Bir taraftan tabii ki adalet yerini bulsun diyoruz ama ben Tunçser'i çok eleştiren bir insan olmama rağmen polislerin arasındaki görüntüsüne açık açık söyleyeyim üzüldüm. Yani tabii bu suçu işleyip işlemediğine tabii ki yargı karar verecek. Biz burada bir şey değiliz sonuçta, karar merci değiliz ama ben sonuçta tanıdığımız, bildiğimiz de bir insan. Ve dediğim gibi çok eleştirdim kendisini. Neredeyse belediye başkanlığının başından sonuna kadar çok ciddi eleştirilerim oldu kendisine karşı. Ne olursa olsun insan böyle şeyleri görmek istemiyor. Ama şu anda hani daha taze, yargıya da yeni yansıdı. İstersen biraz daha şu mahkeme sonuçlansın, biraz daha bilgi alalım. Yani şu an aslında kısıtlı bilgiyle de biraz konuşmaya çalışıyorum. Ama bu Tunçser özelinde, bu Büyükşehir Operasyonu özelinde söylemiyorum. Kamuyu kim zarara uğratıyorsa, kim yetim hakkı yiyorsa karşılığında neyse alsın. Eğer olmadıysa, eğer böyle bir şey yapmadılarsa da bir an önce aklansınlar. Çünkü insanların da çoluğu çocuğu var, aileleri var, bir itibarları var. Mahkeme biraz ilerlesin, dosyayı biraz görelim, bilgi sahibi olalım, daha net konuşalım derim.
Evet, önümüzdeki hafta artık bir tık daha süreç netleşmeye başlar diye düşünüyorum.
Tabii. Aynen.
Bir sonraki 10. Köy yayınında yine bunları konuşuyor oluruz. Ben teşekkür ederim bugünkü değerlendirmelerin için.
Ben de teşekkür ederim. Bitirdik mi?
Görüşmek üzere. Evet, bitirdik.
Evet.
<laughs>